FLY Sistem'den herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Tomac Hybrid yeni versiyon makinemizi tanıtacağım. Bildiğiniz gibi bir alt versiyon makinemiz saatte 19 karton saran makinemiz Türkiye'nin birçok ilinde ve Avrupa'nın birçok ülkesinde halihazırda aktif olarak kullanılmakta. Yeni versiyon makinemizde alt versiyon makinemize göre neler yaptık, neler değiştirdik onları anlatacağım ben size. Birincisi sadece 2 dakika içerisinde kalın ve slim makineye dönüştürülebilme özelliğini getirdik. İkincisi hız. Sizlerden gelen yoğun talep doğrultusunda hızını biraz daha arttırdık. Üçüncüsü ses. Motor mekanik parçalarının altına yalıtım sistemi koyduk ve sesi her ortama uygun şekilde bayağı azalttık. Hız olarak da 23 karton, 33 karton ve 43 kartona çıkardık. Başka özelliklerinden bahsedeyim size. Kamera sistemi getirdik. Kamera tuşuna bastığınız zaman ekrandan böyle bir ekran çıkıyor. İstediğiniz yeri kontrol altına alarak çalışabiliyorsunuz. Ekran açıkken, kamera açıkken de çalışabiliyorsunuz. 3 farklı hız modu var yine. Biraz sarım yapalım. Çalışma performansını görün. Bir alet veriyor size şu şekilde. Kendisi sarıyor zaten. Hızını arttırabiliyorsunuz. Bu şekilde. Diğer alt versiyon makinemize göre bunda neleri farklılaştırdık onları söyleyeyim biraz daha size. Motor mekanik olarak ve elektronik olarak çok daha güçlendirdik makinemizi. Ekstra olarak böyle bir çekmecemizi koyduk. İçinde yedek parçaları ve makinede kullanacağınız bütün parçaları oraya koyabilirsiniz. Şöyle sarımı göstereyim ben size tekrar. Bu şekilde kusursuz sarım yapabilirsiniz. Tekrar onu göstereyim. Slim'den kalına nasıl dönüştürülür onu anlatacağız size şimdi. Göstereceğiz. Burada çekmecemiz var. İçinde bir bıçak, bir çene var. Bir de kaşık var. Kalına dönüştürmek için ihtiyacınız olan 3 parça. Kaşığımızı söküyoruz. Slim kaşığımızı. Ön kapağımızı çıkarıp tütünümüzü alıyoruz. Arkada bıçağımız var. İki tane cıvatası var gene. Onu söküyoruz.
Daha sonra ayarlardan manuele giriyoruz. Bıçak tuşu var. Ona bastığımız zaman bıçak öne geliyor. Şimdi bu şekilde parçalarımızı takacağız. Bıçak ve çeneyi takacağız. Öncelikle bıçağı takıyoruz. Arka duvara yasladığınızda zaten bütün ayarları yerine geliyor. Boşluktan alıp sıkıyoruz. Bu bıçağı geriye dayadığınızda zaten ayarları yerini buluyor. Daha sonra bıçak yine öndeyken çenemizi oturtuyoruz. Çenemizi bıçağın üstüne doğru oturtuyoruz. Yanda geçmeleri var. Bu şekilde iki parçayı değiştiğinizde kalın sarıma dönüyor. En son kaşığımızı takıyoruz. Sarıma devam edebiliriz. Bu şekilde Slim'deki sarım kalitesi neyse kalında da sadece iki parçayı söküp takarak o kaliteyi yakalayabilirsiniz. Son olarak satış ve satış sonrasında teknik destek ve yedek parça konusunda istediğiniz zaman 7/24 bizlere ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi elimizden geldiğince yeni versiyonumuzu anlatmaya çalıştık. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.